E, o zaman başlayalım. Nerelerdeydim? Bir takım kilolar aldım. Sen diyetisyensin, nasıl kilo aldın? Konuşmayı çok özlemişim. Catering sektöründe çalıştım. Catering sektöründe diyetisyen neler yapar? Bu diyetisyen de o zaman yani ne yapsın? Hangi birini yapsın? Yani parçalara bölündüm çalışırken. Hello, ben geldim. Şimdi videoya tıklayıp bu kız kimdi, ben bunu niye takip ediyordum diyenler için hemen hızlıca kendimi tanıtacağım. Beni zaten tanıyanlar bu kısmı atlayabilirler. Ben diyetisyen İpek Ayvaz. Kanalımda diyetle ilgili içeriklerim var. Yani diyet yapmak isteyenlere özel tavsiyelerim var. Diyetisyenlik okuyan öğrencilere özellikle çok yardımcı olmaya çalıştığım videolarım var. Staj vloglarım var. Onun dışında kendim evde yaptığım örgüden tariflerim var. Çantadır, şapkadır bu şekilde. Gezdiğim videolar var. Yani hayatımda neler oluyorsa, neler yaşanıyorsa aslında size aktardığım bir kanal bu. Yani beni tanıyanlar, e, takip edenler, hatırlayanlar varsa diyecekler ki sen nerelerdeydin? E, o zaman başlayalım. Nerelerdeydim? yedi aydır çalışıyordum arkadaşlar. Bir catering firmasında işe girdim ve orada çalışıyordum. Çalışma hayatımda neler yaşadım, nasıl geçti, catering'e girmek kolay mı, catering sektörü nasıl, diyetisyen catering'de ne gibi görevler alır? Bunların hepsini ayrı bir başlık altında anlatacağım. Ama onun öncesinde ben Kayseri'de yaşadığım için İstanbul'a gittim çalışmaya ve İstanbul'da yeni bir hayat düzeni kurdum diyebiliriz. Bu kurduğum düzende de yani iş hayatıma bağlı olarak da tabii ki beslenme düzenim değişti, uyuma düzenim değişti. Her şeyim değiştiği için bir takım kilolar aldım. Fark ediyorsunuzdur. on beşe yakın kilo aldım arkadaşlar ve bu on beşe yakın kiloyu alırken kesinlikle hiç oturmadım. Yani sürekli hareket ediyordum ama nasıl aldım bunlardan da bahsedeceğim. Onun dışında şu an ne yapıyorum, neden Kayseri'deyim onu da anlatacağım. Başka ne merak ediyorsunuz bilmiyorum ama anlatmadığım şeyler olursa ve hala merak ettikleriniz olursa her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi biraz salatamı yiyeyim. Şöyle diyebilirsiniz, sen diyetisyensin, nasıl kilo aldın veya yani siz demezsiniz ama bazı insanlar diyorlar. Dikkat etmedin mi diyenler oluyor. Yani şöyle, insanın beslenme düzeni her zaman aynı rutinde devam etmeyebiliyor. Dediğim gibi ben çalışma hayatına başladığım için uyku düzenim çok değişti. Öncelikle kilo alıp vermede zaten uyku birincil etken. Düzenli uyumamız lazım, yeterli uyumamız lazım ki vücudumuzun yağ yakma mekanizmasında bir değişiklik olmasın. Ama ben yetersiz uyuyordum ve geç saatlerde uyuyordum, az uyuyordum. Onun dışında yaklaşık işte olduğum saatler boyunca da yaklaşık on saat falan işte zaman geçiriyordum ve bu on saatte gerçekten oturduğum toplam zamanı saysanız bir saat iki saat falandır. Yani sekiz saat boyunca full aktif olarak nasıl bu kadar kilo aldım? Yani aslında insanlar hep diyor ya, ya aslında ben hareket ediyorum, çok hareketliyim ama neden kilo alıyorum?
Birincisi uyku dedik. İkincisi beslenme alışkanlıklarının değişmesi. Öncelikli neden olarak işten geç çıkıp eve geç gittiğimde akşam yemek saatlerini geç yemem oldu. Yani yaklaşık ben sekizde dokuzda falan akşam yemeği yediğimi hatırlıyorum ve siz sekizde akşam yemeği yedikten sonra zaten bir saatte sindireyim daha sonra spora gideyim deseniz, ki bunu yaptığım da oldu benim. Yani daha sonra da spordan geldiğinizde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Tüm enerjiniz bitmiş oluyor. Çünkü çok geç saatler. Yani hep diyorlar ya akşam altıdan sonra bir şey yemeyin. Aslında bu hani herkese klişe gibi geliyor ama o akşam eğer yediğini eritemiyorsan o sana zaten kilo olarak dönüyor. E, ve ben eritemedim çünkü dediğim gibi geç saatlerde yemek yedim ve bunu hareketle dengeleyemedim arkadaşlar. Gün içinde çok hareket ettiğim için akşam yoruluyordum ve dinlenmek istiyordum. Bu da ikinci nedenimiz. Üçüncü nedenimiz beslenme alışkanlıklarının değişmesine yine bir neden olarak sıralayacağım. Çok fazla atıştırma alışkanlığı edindim. Yani şöyle hızlı ve pratik olsun diye mesela iş yerinde dediğim gibi çok vaktim kalmıyorsa yemeğe oturup böyle saatlerce, ben normalde oturup saatlerce kahvaltı yapardım. Yani çünkü ona bir zaman ayırabiliyorsun. Bir saatse bir saat, iki saatse iki saat ayırabiliyorsun. Ama iş yerinde bunu yapamıyorsun tabii ki. Yani iş yerinde bunu yapamadıkça da hızlı hızlı pratik pratik bunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim'e döndü ve ben sürekli çok hızlı yemeye başladım ve çok atıştırmaya başladım. Yani mesela karnım aç değilse bile bir şeyler atıştırma güdüsü gelişti bende. Aldığım kiloların bazılarını verdim tabii ki ama bir oturma süreci var kilonun veya işte çok zayıf olduğun için, daha öncesinde hiç böyle kilo almadığın için çevremden gelen çok fazla kilo almışsın, şöyle olmuşsun, böyle olmuşsun, daha fazla kilo alma, bunu yapma, sen diyetisyensin. Bu tarz yargılar tabii ki psikolojik olarak herkesi etkilediği gibi beni de etkiledi. Ve işteki dediğim gibi stresler, her şey, her şey arkadaşlar. Yani kilo alma verme süreci gerçekten hayatımızın çok rutininde olan bir süreç ve hayatında yaşadığın her şey bunu etkiliyor, tetikliyor veya altmış iki kiloyum galiba yaklaşık. Normalde hiç altmışlı kiloları görmemiştim. Bu da benim için değişik bir tecrübe oldu. Ve şunu fark ettim, yani insan zayıfken her zaman daha da zayıf olma güdüsü oluyor içinde. Ve hani o zayıflık sana zayıfmışın gibi gelmiyor. Yani aslında hala verilecek bir iki kilon varmış gibi hissediyorsun. Ama şu an bu kilomdayken diyorum ki daha öncesinde çok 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 daha çok zayıfmışım. Yani bunu şu an fark ediyorum. Diyetisyen olmama rağmen bunu şu an fark edebilmek benim için bir tık üzücü. Yani çünkü o zaman evet ideal kilomun sınırında, zayıflık sınırında olduğum farkındaydım. Kilo almam gerektiğinin farkındaydım. Ama bu kadar zayıf olduğumun farkındalığı kilo aldıktan sonra geldi. Hani şu an kilo verir miyim? Veririm. Bir, yani bir beş kilo kadar verirsem tam idealimi bulurum kendime göre, kendi düşüncelerime göre. Ama bunun yanında işte sporla, sıkılaşarak, beslenmeyle bir şekilde ayarlayabilirim. Yani sizler de hayatınızda eğer böyle kilo alma den-, verme döngüsündeyseniz, yani aslında hiçbir şey yokken bir anda kilo aldıysanız, bir anda kilo verdiyseniz, yani bunların hepsinin E, yaptığınız alışkanlıklarla ve hayat rutininizle alakası var arkadaşlar. Mutlaka hayatınıza dönüp bakmanız gerekiyor. Ben ne yaptım ki? Normal rutinimden ne farklı yaptım ki kilo aldım? Ya normal rutinimden neyi eksik veya işte fazla yaptım ki kilo aldım, verdim. Bu dengeyi e, kurmanız lazım. Çünkü hayatımızda dediğim gibi yaşadığımız tüm her şey sistemlerimizi etkiliyor. Vücudumuzdaki sindirim sistemimizi etkiliyor, sinir sistemimizi etkiliyor. Yani duygular bile bazen beslenmemizi etkiliyor. Bazıları üzgün olduğunda daha fazla yiyor, bazıları üzgün olduğunda daha az yiyor. O yüzden bu etkenleri hayatınızda hep göz önünde bulundurun. Yani sürekli hayatımızda aynı kiloda olacağız diye tabii ki bir kaide yok. Ama işte kilo alıp verdiğimiz dönemde öncelikle kendi psikolojimizi bozmadan önce durup bir düşünmemiz lazım. Bir dakika diyeceğiz, duracağız ve diyeceğiz ki ben neden kilo aldım, ben neden kilo verdim? Bunun bir farkındalığını yaptıktan sonrasında zaten ben kilo almaya çalışmaya başlayayım dersin veya kilo vermeye çalışmaya başlayayım dersin ve bunu hayatının rutinine koyduğunda zaten istediğin hedefe çok kolay bir şekilde ulaşabilirsin. Konuşmayı çok özlemişim. <laughs> Biraz daha salatamı yiyeyim. Bu da maş fasulyesi salatası bu arada. Çok mu güneş geliyor? Şöyle yapayım. Aslında YouTube benim hep aklımdaydı. Yani size oradaki deneyimlerimi paylaşmak hep aklımdaydı. Onları video çekeyim, editleyeyim. Yine orada iş yerinde çektiğim videolar var tabii ki ama çok fazla gerçekten kendimi direkt işe adapte ettiğim için, işime çok odaklandığım için bu tarz şeylere zaman ayıramadım. Yani aslında diyordum ki ben ne olursa olsun çalışmaya başlasam da YouTube'uma devam edeceğim. İşte aktarmaya devam edeceğim bilgi birikimlerimi diyordum ama sosyal medyayla hiç ilgilenemedim. Çünkü zaman alıcı bir şey arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Ve e, bu zamanı ve gücü kendimde bulamadım açıkçası. Yani çünkü o da bir enerji istiyor. O enerjimi işime harcamıştım. Şu an tekrardan tekrardan sizlere o enerjimi yansıtmaya başlıyorum. E, ben mutluyum. Umarım siz de benim YouTube'a döndüğüm için mutlusunuzdur. Yeni İpek'e alışabilirsiniz umarım. <laughs> Artık böyleyim. E, hızlı konuşuyorum. Daha böyle yanaklıyım. Daha da çok da farklılığım yok işte. Hayat tecrübesi edindim. Bu da çok önemli tabii ki. Çalıştığınız her ortam veya işte girdiğiniz her ortam zaten size bir e, tecrübe katıyor arkadaşlar. Ki bu iş hayatıysa iş hayatında neyin nasıl olduğunu gerçekten çalışmadan anlayamıyorsunuz. Öğrencilik hayatıyla hiç alakası yok. Yani hep hani söylüyorduk ya, ya bizim meslekte işte iş yok, iş yok, iş yok. İş bulduğumda da yani bu seni tatmin ediyor mu, etmiyor mu buna bakmak lazım. Mesleki açıdan tatmin ediyor mu buna bakmak lazım. Maaş açısından tatmin ediyor mu buna bakmak lazım. Çalışma şartları açısından senin istediğin hayat şartlarına uyuyor mu buna bakmak lazım kesinlikle. Yani biz diyetisyenler genelde iş imkanımız az olduğu için bulduğumuz işlere, yani bizi kabul eden işlere bile birazcık balıklama atlay- atlayabiliyoruz. Ama bu bizim Çalışma şartlarımızı azaltan, daraltan, küçülten bir olay aslında. Aslında biz haklarımızı ve şartlarımızı bilerek işlere girsek ve başvursak bu şekilde mesleğimizi bir tık daha iyileştirebiliriz diye düşünüyorum. Aynı şey mesela online diyetler için de geçerli. Herkes online diyet yapıyor ama birisi yüz liraya yapıyor, birisi beş yüz liraya yapıyor, birisi bin liraya yapıyor. Rakamlar örnek misal vermiştim. Bu da yine bizim mesleğimizi bir standart konmadığını ve isteyenin istediği şekilde yaptığını gösteriyor. Aslında hani biz bile bu şekilde davranıyorken diğer işverenlerin böyle davranması çok normal. Dediğim gibi catering sektöründe çalıştım. Catering sektöründe diyetisyen neler yapar? Bu arada ben catering'de ilk defa çalıştım. Yani normalde toplu beslenme sistemleriyle catering ayrı oluyor. Yani aslında çok ayrı değil ama orada eğer üretim yapılan yemekhane, sadece yemekhanede yemek üretimi yapılıp daha sonra oradaki çalışanlara aktarılıyorsa, mesela işte bizim üniversite yemekhanesi gibi. Üniversite yemekhanesinde yemek pişiyor ve sadece oradaki öğrencilere dağılıyor. Ama catering'de böyle olmadığı için çok birkaç tane firmaya gönderdiğiniz için o yaptığınız yemekleri bir tık daha karışık. Yani bu karışıklık da sizin işinizi birazcık zorlaştırıyor. Yani işi öğrenmenizi zorlaştırıyor aslında ama öğrendikten sonrasında yine aynı rutin şeyleri yapıyorsunuz. Yani dediğim gibi A firması var, B firması var, C firması var. Sen yaptığın yemekten bunlara göndereceksin ama bu yemeğin sıcak olması, hijyenik şartlarda olması ve istediği yemek çeşitlerinin eksiksiz olması, işte menüde yazan listenin o, o gün o şartlarda veriliyor olması. Bunların hepsi zaten diyetisyen kontrolünde yapılıyor. Ve burada aslında hani şu an basit gibi görünüyor ama bu bir firma değil yani. on firma değil, beş firma değil. Yani birazcık fazla firma sayısı olduğunda, yani kişi sayısı fazla olan cateringlerde iş yükünüz daha fazla oluyor. Yani girdiğinizde işi öğreniyorsunuz. Zaten çoğu e, catering'de iş öğretmeye yönelik hani alıyorlar diyetisyenleri. Daha çok işi öğretiyorlar. Çünkü biz okulda gördüğümüz stajlar aslında oranın mantığını çözmeye yetmiyor arkadaşlar. Yani hani sadece teorikte kalıyor birazcık. Pratiğini çalışırken öğreniyorsunuz. Ben de dediğim gibi yedi ay çalıştım. Ama yedi ay sonunda ayrıldım işten çünkü bu tempo bana çok yoğun geldi. Çünkü uzun saatler çalışıyordum ve çalıştığım saatler boyunca da bana düşen sorumluluk çok fazlaydı. Bu kadar sorumluluk almayı istemedim ve birazcık stresli geldi iş daha sonrasında. Çünkü şöyle, o firmadaki e, müşteriler senin sen eğer eksik bir şeyin eksik gönderiyorsan seninle iletişime geçiyorlar. Yine aynı şekilde hani diyetisyenle iletişime geçiyorlar. Bu diyetisyen de o zaman yani ne yapsın? Hangi birini yapsın? Onun dertlerini mi dinlesin? Bir yandan eksiksiz üretimi çıkarmaya mı çalışsın? Bir yandan kontrol sağlamaya mı çalışsın? Birazcık Yani parçalara bölündüm çalışırken. Çok fazla dediğim gibi sorumluluğum vardı. O yüzden de bu bana ağır geldi arkadaşlar. Hani herkes aynı şekilde düşünmeyebilir. Ya da her catering firması aynı olmayabilir. Ya dediğim gibi kişi sayısına göre çok değişiyor. Mesela benim çalıştığım catering firması iki bin beş yüz kişiye yemek çıkarıyordu. iki bin beş yüz kişi de yani gerçekten fazla. E, o yüzden de bu iş yükü ve sorumluluğu bana fazla geldiği için ayrılmaya karar verdim ve ayrıldım. Şu anda Kayseri'ye döndüm. Birazcık dinlenip kendimi toparlamak istedim ki zaten size de şu anda videoyu çektiğim zaman işten ayrılalı bir hafta falan oldu. Bir haftayı geçti. Anca kendimi toparladım arkadaşlar. Böyle düşünün. Çünkü sürekli yani iş hayatı şöyle. Sürekli ne yaşarsan yaşa sabah kalkıp o işe gidiyorsun. O saatte kalkıyorsun. O işteki rutin işlerini halletmen gerekiyor. Akşam çıkış saatine kadar. O yüzden hani bu yoğun ve yorucu tempodan sonra birazcık kendimi dinlenmek için zaman bıraktım. Dinlenebildim ama mutluyum şu anda. Eh, şimdi ne yapacağım? Asıl soru. Bir salata molası. Bunu da yiyorum, çok çiğnemem gerekiyor. O yüzden çok susmam gerekiyor. Salatamda neler var? Ceviz var. Maş fasulyesi var. Onu haşladım. İçine ceviz, yeşillikler, kapya biber falan ekledim. Çok az da turşu ekledim ve mısır ekledim. Yani aslında ben normalde kendim tüketecek olsam turşu ve mısırı çok fazla tercih etmem. Akşam annemin misafirleri vardı. Onlar için yaptım birazcık da. Gün tabağına sağlıklı bir salata eklemek istedim. Bunu ekledim. Biraz da daha tüketilebilir ve canlı gözüksün diye turşu ve mısır ekledim. Şimdi ne yapacağım? Tekrardan iş arama döngüsüne girdim arkadaşlar. Tekrar iş arayacağım. Tekrar aynı sosyal medyadır, online diyettir. Bunlara bunlara tekrardan döndüm. Aslında şöyle, catering sektöründe neden devam etmedim? Yani dediğim gibi çok yorulduğum için ben bıraktım ama catering'de diyetisyenlere gereken önemi veriyorlar aslında. Yani şöyle, dediğim gibi bu kadar sorumluluğu normalde hiçbir insana yüklemezler ya da yeni giren, hiç iş tecrübesi olmayan bir insana vermezler. Ama biz diyetisyen olduğumuz için, e, okulda bazı şeyleri gördüğümüz için, yani insan yönetimi konusunda da biraz daha başarılı olduğumuz için bu sorumlulukların verilmesi aslında bir artı. Yani çalıştığım yerin bu konuda bana çok sorumluluk yüklemesi bir dezavantaj değildi bana göre, bir avantajdı. Çünkü gerçekten her şeyi öğrendim. İnsanlar nasıl yönetilir bunu öğrendim. Ee, orada üretimde sıkıntı çıktığında B planı nasıl uygulanır bunu öğrendim. Yani karar verme aşamalarını öğrendim. Yani birilerine sormadan, birilerine işte bunu nasıl yapacağız demeden kendim bir şeylere karar vermeye çalışmak.
Bu güzeldi benim için. Beni çok geliştirdi. Böyle yani sizler de çalışmayı düşünebilirsiniz. Çok güzel bir iş hayatına adım atış oluyor. Dediğim gibi bayağı bir şey öğreniyorsunuz. Bayağı bir tecrübe kattı bana. Ama çok sürekli hayatım boyunca yapabileceğim bir iş dalı değildi. Yani belki daha az kişi sayısı olan cateringlerde çalışılabilir. Daha rahat konumda olan cateringlerde çalışılabilir. Ya da mesela işte sorumluluğu daha az olan cateringlerde çalışılabilir dediğim gibi. Ama bu herkesin kendi düşüncesine kalmış. Ben, benim catering sektörüm yedi ayda tamamlandı. Böyle. Şimdi dediğim gibi tekrar aynı döngülere devam ediyorum. Tekrar sosyal medyadır, online diyettir, iş aramadır. Bunlara devam edeceğim. Bu süreçte yine yaşadıklarımı sizlerle paylaşırım. Aslında İstanbul'da olduğum süreçte neler yaşadım, bunları da daha sonra başka videomda anlatırım. Çok konuştum çünkü, değil mi? Belki de sıkıcı olmuştur. Merak edenler izler ama bu kız ne diyor diyenler de olabilir. O yüzden başka videolara saklayalım biraz da. O zaman şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeye devam edin. Çünkü güzel videolar paylaşacağım. Hoşça kalın. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.